FETÖ'ye yönelik Ankara merkezli 16 ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. İlk operasyon örgütün mahrem imamlarıyla ankesörlü telefonlar aracılığıyla iletişim kurdukları tespit edilen, tamamı daha önce ilişiği kesilen 50 askeri öğrenciye yönelik yapıldı. İkinci operasyonsa örgütün mahrem imamlarına yönelik gerçekleştirildi. Bu kapsamda operasyonel hatlar aracılığıyla bazı yargı teşkilatı çalışanlarıyla irtibat kurarak örgütsel faaliyette bulundukları tespit edilen farklı meslek grubundaki 73 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Polis ekiplerince sabah erken saatlerde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda 54 şüpheli gözaltına alındı. Haklarında gözaltı kararı verilen ve aralarında ihraç edilen savcı, vergi müfettişi yardımcısı, icra müdür yardımcısı ve infaz koruma memurlarının da yer aldığı şüphelilerden 35'inin FETÖ üyeliğinden halen cezaevinde bulunduğu, 4'ünün ise yurt dışında olduğu öğrenildi. Her iki operasyonda firari şüphelilerin yakalanması için çalışmaların sürdüğü bildirildi.